You up there? Can you hear me? I know I fucked up. It's clear, see, I'm twenty-two, but I don't act like it clearly. <laughs> And all this shit is a mirage.
Merhaba arkadaşlar, ben Mert, yanımda Ahmet Ar.
Ömer. P V P'de kapışıyoruz.
Bu kanalın ilk videosu.
Abone olun bana da.
Vereceğim altta link. bir ve bir yaz.
Ahmet. Tamam. Bir ve bir.
Kaça gireceğiz ha?
Taş. Üç, iki, bir.
Başlıyor.
Süre başladı.
Anam başladı.
Hadi bakalım. Mert pro olduğu için
Ha, ben öyle proyum yani. Ezik sanma.
video başlamadan hep oynadık. Beni on kere mi ne yendi.
Hiç beni yenemedi. Gördüğünüz gibi.
Ama ma Mehmet'i deli ediyordum, beni edemiyorsun.
Ederim ki. Çakmak hemen bitmezse. Kaç kaç.
Az. Üç, üç, iki buçuk, iki.
Hadi bıraktım, ye. Yemek ye çoğalsın.
Lan! Bıraktım diyorsun, ne yapıyorsun ya?
Olta atıyor.
Öldüm lan!
Öldüm mü?
Evet. Ya ben...
Tövbe.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Hadi bir ve bir.
Üç, iki, bir. Süre başlıyor.
Başladı bile oyun.
Bu çakmak olmasın, eğlenceli olmuyor. Hemen ölüyoruz.
E ben çakmakla oynuyorum işte o. Çakmaksız oynayamıyorum.
Niye?
Bilmiyorum ki, alışkanlık olmuş.
Sen ne zamandan beri oynuyorsun ki bu server'ı? Allah! Bekle, yemeğimi yiyeyim.
Kaç kaç.
Çok az lan. Hala gidiyor.
Hadi vur vur vur. Vur. Vursana. Vursana.
Vurayım mı?
Vursana. Vur.
Vursam fena vururum.
Vur. Vursana.
Kaç kalp? Kaç kalp?
İki kalp gitti şu an. Ananı. Lan vurma.
Yemek mi?
Aynen yiyeyim, bekle lan. Bir yemek yiyeyim.
Allah!
Ben seni bekliyordum.
Allah!
Ben seni bekliyordum lan. Bekle yemek yiyeyim yemek.
Tamam.
Dur. Dur. Lan canım az.
Yedin mi?
Dur dur. Yiyeceğim de sen dibime gelme.
Tamam.
Dibime gelince korkuyorum.
Tamam hadi ye.
Dur.
Yedim mi?
Yedim de çok az ama kalbim yine. Ne yapmaya çalışıyorsun oğlum sen? Şaka yaptım lan, kalbim full oldu.
Biz dondurma yedik ha bu soğukta kornet.
Tamam. Korkma yok.
Lan can az lan.
Tamam hadi bıraktım.
Yemeğimde bir yok ki. Sen bu ağaca nereden çıkıyorsun Mert?
Hangi ağaç?
Hani şurada yukarıda. Bana göstersene. Ok atmayacağım.
Şöyle.
Sen nasıl zıplıyorsun ya? Oraya. Hı. Ya Mert ya.
<laughs> Hadi tamam.
E, ben de öbür ağaca çıkayım, ağaçtan ağaca kapışa kokla.
Tamam bekle, çıkayım ben de. Çıkmadım ha. Çıktım.
Senin yerin ora mı? Ya Mert!
He.
Ben tam çıkmadım, bekle.
Dur ben.
Lan okum bitmişti ya.
Hadi bir ve bir.
Yine taş mı? üç, iki, bir. Taşa tıkladım. Sür başladım.
Başladı.
Her kere zırhını çıkardı yenim diye yenemedim.
Elmas kaskımı çıkardım hadi.
Kaskın elmas mı? Elmas mıydı ki?
Seninki, senin de elmas. Lan dondu. <laughs> Abi donuyor.
Benimki hiç donmuyor. Uuu sen hiç az.
<laughs>
Bir, bir. Üç, iki, bir. Taşa tıkla. Süreçleri. Bir kere olsun yenil bilerek ya.
Oğlum bak zırh, ayakkabımla kaskımı çıkardım.
Puan. Tamam.
Yine kaybedersen yok. Ama bu sefer bekle falan demeyeceksin ha.
Hop headshot. Hop. Hop. Hop.
Eşar.
Hop.
İnsene kapışak.
Yok sen gel.
He sen orada bana tuzak yap.
E, kazandım.
Senin kaçtı?
Son iki kalbim kalmıştı.
Ya of ya. Üç, iki, bir. Süre başladı.
Yine kaskla ayakkabımı çıkarayım mı?
Evet ya.
Tamam.
Zaten yeniliyorum.
Çıkar.
Arkadaşlar bu sefer çok zor. Mert tüm setini çıkarsa bile yenemem şimdi.
Nasıl yenemezsin? Bir koysan ölürüm lan. Zırhım olmasa.
Mert bekle lan.
Niye?
Aferin bana şaplak attın. Çıkmama izin verdin. Lan!
Canım full.
Bekle canım çok az. Bir yarım.
Hani?
Yarım kalp. Vurma. Yarım kalp.
Ne yapayım?
Ya Mert alıyor.
Oğlum zırhlarım yok. Beklersem sen alırsın. Hadi.
Hadi, üç, iki, bir.
Bak benim taktiği yap. Hiç durma. Benim gibi çıktığım yerde hep öyle ok at işte.
Nasıl?
Bak ayakkabımı çıkarıyorum, pantolonumu çıkarıyorum, elmas kaskımı çıkarıyorum.
İşte sen.
Bir tek üstüm var. Ben seni nereden okluyorum, sen de orada dur işte.
Sen orada mı duruyorsun? Birbirimizin mekanına gelmek yok.
Tamam. E kılıç kılıç hiç oynayamayız o zaman.
Bekle beni hep aşağı düşürüyorsun canaz.
No. <laughs>
Ya, oh! Ya o yemeğimi bile yemedim ya.
Hadi.
Bir ve bir. Arkadaşlar bu beni öldürmeden durmayacak.
Hadi.
Üç, iki. Mert.
He.
En hani taş var ya, onun yanındaki taşa tıklayak mı?
Tamam.
Tamam. Üç, iki, bir. Süre başladı.
Ben de başlamadı.
Yani bek. Ee, girdim ben. Bu çok zor. Bana ok atmayın. Adam. Oo, çakala bak. O sen misin Mert o?
Hayır.
Ne adam senin gibi güzel oynuyor. En son en sondaki taşa gir.
Hadi lan. Tamam.
Ama hep oynadığımıza benim şimdi girdiğim değil.
Ben hadi say.
Ee, bir ve bir.
Lan dur. Dur. Olmadı.
Tamam. Aldın mı?
Yanlış yere girdim dur.
Güzel ok mu aldın?
Hadi.
Ok mu aldın?
Hayır.
Hadi. Üç, iki, bir.
Bastım. Süre çıktı.
Başladı. Ok mu aldın kendine sen?
Hayır hiçbir şey yapmadım.
Hı.
Hadi full zırhlarımı çıkardım.
Alacağım. Full.
Ama mekana gelmek yok.
Ok.
Çünkü kılıça bir koysan öleceğim.
Niye gelmek yok ki?
Kılıça bir koysan öleceğim. Oha bir koydum kaç kalp gitti biliyor musun?
Kaç?
Kalbimin yarısı gitti.
Oha.
İşte lan mekanıma gelme.
Niye ki?
Lan öyle ölürüm. Zırhlarımı giyiyorum.
Beklen çok az ya.
Ne yapayım o zaman sen de gelmeyecektin.
Hadi. En az. Hadi üç, iki, bir. Süre başladı arkadaşlar.
Bak.
Bakalım bu sefer kim yenecek? Ben yine yenilmek istemiyorum da. Yenilmek çok kötü bir şey.
Böyle her tarafımız yanıyor. Aa! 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 Mert.
He.
Benim sesim niye kötü geliyor? Mert.
İyi geliyor.
Ha! Tamam. Bekle ya, yanına gelsen ölür müsün?
Ya oğlum kılıç vurma.
Niye?
Full gidiyor. Ya bak cam basma açarım.
İyileşiyor.
Aa.
Ya Mert ya sen de iyi yapıyor. Bir de sesini çıkarıyor.
Ne sesi?
Sesini.
Ne sesi? Setimi çıkarıyorum evet.
Sonra da Mert'e kılıç yok diyor. Üç, iki, bir.
Dur lan.
Ben gir. Ben girdim.
Süre çıktı mı?
Evet.
Başladı mı?
Evet.
Yeni mi başladı?
Evet.
Ok.
Bakayım bu Mert mi? Mert beni görüyor mu? Seninki de başladı mı?
Evet. Ben bir adamı ağaçtan aşağı düşürdüm.
İkimiz mi?
Köşeye sıkıştırdım.
Ya beni niye sıkıştırıyor?
Ne yapayım?
Biz ikimiziz, unutma ya.
<laughs> Yanarak ölecek lan.
Canaz.
<laughs> Oltayla öldürdüm.
Terbiyesiz.
Hadi.
Sen de üç, iki, bir. E çakmak olmasın. Kötü olur işte ya.
Ya çakmak eğlencesi çıkıyor.
Tamam ya.
Sende de var işte.
Ama ne güzel değil mi? <laughs> Aşağı ineyim mi? Benim mekana mı geldin? Ömer benim mekanıma geliyorsun hep.
Tamam çıktım.
Yani eğlence çıkıyor dedin.
Oha bir koydu ölüyordum. Ama kazandım.
Kafana vurdum.
Hadi. Suya girek mi su?
Tamam. Bir. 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 Ha, üç, iki, bir. Tıkladım. Süre başladı.
Kapışılan yere biri gitsin. Neredesin? Gelme. Sana geldi.
Ahmet yukarı çıkma. Yukarıdan bir koysam aşağı düşer ölüyorsun.
Niye?
Hadi yukarı gel. Gel yukarıda kapışacak. Aşağı hangimiz düşerse o ölür.
Tamam.
<laughs> Sen çıkana kadar kalbini götürüyor. Şaka. <laughs>
Ya Mert ya. Çakmak, çakmak yok diyoruz.
Kendini aşağı atladın. Tamam hadi bu sefer yok.
Yine su. üç, iki, bir.
Hadi.
Süre başladı. Arkadaşlar süre başladı. Bu sefer Mert yen yenecek. Siz de biliyorsunuz. Çakmak yok ama Mert yenecek.
Neredesin lan?
Nereye gidiyor?
Abi bir koyayım. Aha.
Allah. Nasıl düşürdün? Ya Mert! Ben çıkmadan vuruyorsun sen.
Ee. Ha, öldü. <laughs>
Ya Mert ya sen hile açtın kesin.
Ya bunda hile açanları atıyor. Görürsün videoda hile açtığımı. Hadi son el. Hadi.
Bu sefer o kahverengi bloğa benziyor ya, ona girek. En sol on ikinci.
Nerede? Tamam.
Hani üç, iki, bir ben girdim.
Ben de.
Süre başladı.
Şey yapalım, ortada kapışalım. Sıkıysa.
Tamam, seni beni gördün mü?
Evet, ateşe düşmeli ortada. Hadi lan.
Ya bekle ya.
Gel buraya. Hadi. Kapışma başlasın. Lava düşersen ölürsün.
Ben yapmak yok.
Öldürdün zaten.
Sen mi öldün?
Evet.
Ha ha.
Vallahi.
Ateş yok dedik. Heh, yine yine o kahverengi bloğa benziyor.
Ama kendini yak. Tamam.
Üç, iki, bir.
Ya oğlum süre çıkmadı.
E çıksana ya süre. Ya süre ya. Bir şey Hayır.
Sende çıktı mı?
Ha Mert sen bir şeyler alıyorsun değil mi buradan?
Yo. Ne alayım ben?
Nasıl alınıyor göstersene.
Puanın yok. Ha başlıyor. Seninle başlıyor mu?
O hep ortada kapışak.
Sen makro basıyorsun ama.
Ya çakmak yok.
Ama sende makro var.
Ne makrosu? Yok yok.
Makro basma tuşu var oğlum.
Ya nereye kaçıyorsun? Ya Mert ya çakmak yok.
Çakmakla mı öldün?
Evet hep çakmak koyuyor.
<laughs>
Yine çakmak yok.
Niye? Hadi.
Ben tıkladım. üç, iki, bir. Ben de süre başladı.
Bende de. Bakalım bu sefer kim alacak?
Seni göremiyorum.
Yalancı.
Gerçek. Bu sefer göremiyorum. Neredesin? Ben göremiyorum.
Yalancı.
Gerçek öylesine vuruyorum ben her yere.
E nasıl peşimden geliyor?
E ol. Ha şimdi görüyorum. Olta atıyordum, takip ediyordum oltamın geldiği yeri.
Donuyor.
Niye kaçıyorsun Mert?
Makro basıyor. Tamam gel ok kapışması.
Hayır ya.
<laughs> Ben gelmem ki böyle.
Sen okta iyisin.
Hadi kılıç.
Tamam.
Ha öldürdü.
Ya benim canım az, sen hemen kılıç diyorsun. Hep de hile yapıyorsun ya.
<laughs> Hile olmuyor ki.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Videoyu beğenin, like atın, yorum atın. Ahmet kanalını altta linkini vereceğim.
Ah, Ahmet Reis kanalım.
Şey, söyleyeceğim bir şey var mı?
Güle güle.
O kadar oynadım, bir kere kazandım. Bir şey diyemiyorum.
Hep yenilmenin sonucunu söylüyorum. Hadi güle güle.
<laughs> Hadi bay bay.